Karadeniz Orkide Dünyası'na hoş geldiniz. Herkese günaydınlar. Bugün sizlere artık çiçeklerden ziyade biraz da doğa harikalarını gösteriyorum. Bakın burası Samsun Çakırlar Korosu. Bafra'ya giderken yol üzerinde zaten yakın bir mesafe Samsun'a. Yürüme yolları var böyle. Yanlarda sular var böyle. Bahar ayında buralarda çiçekler açıyor, güzel oluyor. Nilüferler. Böyle bir sürü yürüme yolları var. Gelmek, görmek isteyenler tavsiye ederim. Özellikle sabahları boş olduğunda sessiz, sadece kuş cıvıltılarıyla doğayla iç içesiniz. Kahvenizi alıp gelip burada güzel stres atabilirsiniz.